Evet, yağmurlu bir İstanbul gününde Yeniköy iskelesindeyiz. Arkadaşımla beraber yılın son ayında. Allah'ım şu kabakların güzelliğine bak. Rabia, sana ben bir kabak tatlısı yapayım bak. Hayatında yemediğim bir kabak tatlısı.
Video değil mi?
Evet, <laughs> videodayım.
Ben de sana yaparım, ben de yiyeyim.
Şimdi arkadaşlar iskeleye geldik. Motor geç kalkacak. 45 dakikamız var. Biz de
Yan tarafta eski Emek Kafe.
bir çay içelim dedik. Yağmurlu bir soğuk bir Aralık ayı. Yeniköy burası. Rabia, şunu al. Yağıyor. Islanıyoruz. Ama çok güzel. Yani yağmuru ben çok severim biliyor musun Rabia? Bayılırım yağmur.
Ben de çok severim.
Burası,
Kışın en sevdiğim şey yağmur.
burası hep tarihi yerler. Yani İstanbul'un nadide eski sokakları, eski yerler. Çok severim. Buranın ayrı bir ben buranın benim mistik bir havası var.
Çok severim ben mevsimi. Çok severim.
Bayılırım buraya. Şimdi buraya bir mekana geldim. Çay içeceğiz. Ya, burada
Kürküm çok şık duruyor.
yağmur yağıyor. İyi ki de bunu giymişim, şapkayla.
<laughs> Nasıl sattım?
Yani evden çıkarken yağmur yağmıyordu. Buraya geldikten sonra yağmur başladı. Rabia biraz etrafı göster.
Şu anda gideceğimiz kafe de çok eski, buranın tarihi bir kafe.
Hadi bakalım sen bana göster.
Boğaz'da. Çok çok güzel. Çok
İnşallah kaçırmayız şeyi, motoru. Evet.
geldik. Tek dışarıdan Emek Kafe bak, çok eski tarihi bir kafe.
Evet. Böyle güzel, şirin, otantik bir mekana geldik.
Böyle yavaş yavaş çıkıyor.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer. Aa, aşağıya sahile inelim mi?
Evet, oraya ineceğiz.
Tamam. Hoş bulduk.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Böyle yavaşça
Öyle güzel ki şeyden giriyorsunuz. Caddenin üstünden böyle iniyorsunuz. Tam böyle denizin ortasında. Müthiş bir yer. Burada bir tane köpekçik var.
Tamam.
<laughs> Evet, çok güzel. İşte burada kahvaltı da yapabiliriz değil mi Rabia? Neyse bugün kahvaltımızı yaptık.
Biz bugün kahvaltıya geldik.
Ama
Var önümüzde.
şöyle güzel bir mekan. Böyle salaş bir mekan. Eski. Eminim burası yalıydı. Herhalde yalıdan dönme bir yer.
Ben şöyle.
Martılara ekmek atmışlar. İnşallah bir martı gelir bunu yer. Hadi biz çayımızı söyleyelim. İşte martılar geliyor. Gelin bakayım çocuklar, gelin. Burada ekmek yesin. Rabia bir şey yemeyecek miyiz şimdi? Çay yani.
Sen kekini çay içeriz.
Ha, benim kekim var. Ben kekimi yerim. Bir çay alabilir miyiz?
Ablacığım ya iki çay alalım biz.
Çay.
Motor bekleyene kadar.
Açık olsun benimki.
Ay dağıldı artık kaç saattir çanta.
Harika. Ay inanmıyorum.
Atma.
Atıyorum tabii ki. Şuraya bak.
Ay çok tatlı.
Rabia. Kendinden büyük bir şeyleri yemeye çalışıyor. Yanına kek vereyim. Gel bebeğim, sakın kaçma.
Koy bakayım.
Sakın. Hadi.
Onlar daha rahat yer keki.
Evet, daha yumuşak. Çok şeker.
Aynen.
Şurada da kargamız var. Gel sen de gel bebeğim, sen de gel. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Çok güzel bir mekan gerçekten.
Burası gerçekten çok güzel.
Ben ilk defa geliyorum.
Ve çok eski burası Müslüman. Çok eski.
İlk defa geliyorum ben. Çok beğendim.
Biz de kaç sene önce, 5-6 sene önce keşfettik. Çok beğendik. Fiyatı da birçok kahvaltı yerine göre uygun. 3 çay içinde.
Üzerine sürekli
Değiştirme ablacığım. Bir daha gidip gelmesin.
Sizinki de mi açık olsun?
Gidip gelmesin. Ben de çok seviyorum da. Neyse olsun.
İstiyorsanız ikisini de açık yapayım.
Tamam.
Benim de açık yapayım.
Tekrar gideceksin ablacığım ya.
bence onları
Yok yok, biraz sen.
zahmet olacak.
Tost ne var? Tamam bir tane karışık tost alayım ben.
Var.
Alsaydın ya.
Sen bunu şey koymuşsun.
Üzüm var, ceviz var, fındık var, havuç var, limon var.
Üzüm.
Portakal koyuyorum. Portakal yoktu.
Güzel mi?
Başka ne var içinde?
Çok güzel.
Hatta
Nasıl olsun bak o.
bak atıyorlar ekmekleri. Görüyorsun. Ablacığım motor gidene kadar biz oturuyoruz. Tostların olur mu? Ha tamam.
Evet. Buradan ekmek atıyorlar martılara.
Keşke senin gibi rahat olsam. Şimdilik yayıldı.
Evet. Herkes rızkını alıyor arkadaşlar. İşte martılar da.
Herhalde dünyanın en büyük mutluluğu, en büyük mutluluğu burada denizin kenarında soğuk bir havada çay içmek.
Evet, çok güzel.
Bana sorarsanız şu anda dünyanın, evet, martı, küçücük kuşlar geliyor, karga geliyor.
Ve kuş sesleri. Martı sesleri.
İşte bu.
Ama gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum bu havayı.
Şu anda dediğim gibi dünyanın en mutlu insanı sensin. İşte kafam bomboş, martılarla.
Tabii.
Ha tabii burada motorun geldiğini de görürüz hemen.
Yarım saat var. Tam yarım saat.
Çayımızı içelim.
Hep de burada otururuz biz. Şu masaları birleştirirler. Biz kalabalık geliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Kekimin canı çıktı.
Rabia bana kek getirmişti. Bugün çayla beraber arkadaşımın kekini yiyorum. Eline sağlık canım.
Kekin üzerine de tahin dökerek yediğin zaman muhteşem oluyor. Ben çok seviyorum.
Bana ağır geliyor. Ben öyle ağır sevmiyorum.
Sen de annem gibi ben çok seviyorum.
Zaten bunun içinde her şey var.
Her şey var. Aşure gibi oluyor.
Tabii. İçine ne bulmuşsa koymuş. Çok da güzel olmuş.
Ve siyez unuyla, beyaz un yok onda.
Hı.
Emir artık yemiyor ya beyaz un. Her şeyi siyez unuyla yapıyorum.
Kuşlar gülün bakalım. Hı.
Bak çocuğa çikolata getirdiler. Ne güzel işletme, görüyor musun?
Hı. Ama ne yaptın? Güzellik o ki sıcaklık.
Yok, burası çok nezih, çok güzel.
Yani o sıcaklığı buldun mu orada işte ben burayı çok sevdim.
Hı hı.
Buraya kesinlikle
Ben de. Aynen.
ah keşke kar yağarken gelebilsek.
Geliriz. Salep içeriz burada.
Hı hı.
Ben burayı çok seviyorum. En çok buraya geliyorum zaten.
Güzel.
Bir de çok yakın ya motor iskelesi.
Vallahi Paşabahçe'ye gidene kadar buraya gelirsin.
10 dakikaya geçiyorsun motordan zaten.
Çay da çok güzel. Tavsiye ederim. Neydi bu mekanın ismi?
Emek
Emek. Evet. İskelenin yanında Emek Kafe.
Kafe tavsiye ediyorum.
Çok güzel. Tavsiye ederim. Gerçekten çok böyle nostalji, eski, böyle salaş, böyle senden bir şey yani. Sanki daha önce gelmişim burada çay içmişim öyle bir havası var.
Evet.
Yazın da burası çok güzel olur ama bence kışı çok güzel.
Ben kışı da çok seviyorum şey olarak.
Hı.
Böyle havaları seviyorum.
Geldi bak tost.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yarısını vereyim sana. Bu bana çok vereyim.
Hayır, hayır, hayır.
Gece ne yaptım biliyor musun? Dolma sardım. Sebze çorbası yaptım. Bugün hastaneye geleceğim diye yemeklerim olsun diye.
Şöyle kekin kalanını arkadaşlarımıza verdik.
Vereceğim, içim rahat etme.
Onlar da yesinler.
Tadına bak en azından.
Hayır.
Hayır, tadına bak.
Ama şey var içinde yemem.
Yemez misin?
Evet arkadaşlar, hemen karşısı burası Beykoz. Beykoz'un karşısındayız şu anda. İşte martılara ekmek attılar. Martılar ekmeklerini yiyorlar. Hemen karşıda bir arabalı vapur işte. Bu arabalı vapur Çubuklu'ya gidiyor. Hadi.
15 dakika var daha.
Olsun. Ancak. Evet. Ay. Tam da yağmur başladı. Evet. Neyse. Ama böyle önümüzde çıkıyor. Ay. Güzelmiş. Burası yağmur yağıyor. Ay. Evet. Beykoz'umuza geldik. Evet. Tamam.
Ortak değil ki. Ama parası gidiyor mu işte.
O ortak o parayı nereden bulmuş olacak?
Gel. Evet. Yağmurlu bir günde orada karşıda da Avrupa yakasında da yağmur yağıyordu. Beykoz'da da yağmur yağıyor. Ama çok güzel. Ben yağmuru seviyorum.
Ama hava güzel. Yo, hava güzel ama.
Hava çok güzel. Çok soğuk değil.
Soğuk değil.
Gayet güzel. Evet, yağmur yağıyor. Şu bir kapatayım saçımı. Evet. Gözüküyor mu şimdi? Ama tabii şeyde kamerada o kadar güzel çıkmayabilir ama böyle puslu, yağmurlu bir hava var.
Çok güzel görünüyor ama biliyor musun?
Martılar uçuşuyor. Çok güzel bir hava var. Evet arkadaşlar. Yılın son ayı da Beykoz'da böyle Beykoz. Yani İstanbul bugün böyle yağmurlu, güzel, nostalji bir şey yaşadık Rabia'yla. Rabia'ya doktora götürdük. Orada karşıda doktora gittik. Böyle bir şeyler Biraz da bir video çekelim dedik.
Hem doktor hem gezme oldu.
Yeniköy'de bir çay içtik, tost yedik. Martıları seyrettik, martılara ekmek attık vesaire. Böyle güzel bir gün anı yaşadık İstanbul günleri. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın. Hep sağlıcakla kalın.